İki kelimeden oluşmaktadır, 10 harflidir. Gayet kolay bir sorudur. Bu sorudan korkmuyorum. Gelsin de cevaplayalım. İyileşmek, sağlığa kavuşmak, onmak. İki kelime. Bu anlamlarda bir deyim. Sağlığa kavuşmak, onmak.
Biliyorum aslında da kelime. Bir tane harf alayım.
Buyurun efendim. İki kelime olduğunu unutmayın. Çok güzel yerden geldi. Mastardan falan gelecek diye korkuyorum.
Şifa bulmak.
Efendim, şifa bulmak 9500 mü yapıyor kasayı?
Şifa bulmak.
9500. Bir elinizi bırakıp öbür elinizi sıkmak istiyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Nilüfer Hanım, buna kader denmez de ne denir?
Dediğiniz oldu. Yok. 100 puan için üzülmeyiz inşallah demiştiniz ya.
Vallahi billahi, vallahi billahi yani dilime tüküresim geldi şimdi.
Metiye yaktı arkadaş.
Estağfurullah.
Çok ciddi söylüyorum. Ama yani benim canımı sıkan hadise aslında bir araya gelmiş olmanız. Şöyle ayrı ayrı günlerde gelseydiniz, sonrasında tur şampiyonasında birleşseydik, hafta şampiyonasında birleşseydik.
Kısmet.
Erken final oldu sanki biraz.
Erken final gibi oldu da şimdi bu güzelim 9500'ü 9600 ile ezerseler ben çok sinir olacağım.
<laughs> Bir de o var. O da var.
Tahir Bey tebrik ediyorum. Serap Hanım birazdan buraya gelecek. Neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Kazanın ya da kaybedin. Kocaman alkışlar hak edin.